Ben öyle uzun uzun hesaplar yapan adamlardan değilim yani, böyle direkt bodoslama dalıyorum yani.
Sektörü.
Açıkçası yani sahneye çıkınca insanlar rockstar olduğumu düşünüyor ama onun haricinde kendimi şey gibi, amele gibi hissediyorum.
Sevmediğin isimler var mı sektör içerisinde?
Çok var.
Hı.
Birileri artık şu ortamda sizi linçlemek, kötülemek istiyorsa bir noktadan muhakkak yakalar sizi ve kötüler.
Sefo ile hani minik bir atışman olmuştu sosyal medya üzerinden. Daha sonrasında hatta Fevzi Kaan'dan bile hani sana yanıt gelmişti o durumda. İstemiş.
Çocuğa tepki göstermedim. Çocuk istediğini tabii ki yapabilir. Aslında bununla ilgili şöyle bir pişmanlığım var. Sefo gibi bir isimle adımın yan yana gelmesinden nefret ediyorum yani. Sırf bunun için bile keşke söylemeseydim diyorum mesela şimdi.
Hı. Bir başkadan herkese merhabalar. Bugün çok iyi bir konuğum var. <laughs> Ufuk Beydemir bizlerle, hoş geldin.
Hoş bulduk, selam.
Nasılsın?
Çok teşekkürler. Sen?
Nasıl gidiyor şu an hayat? İyi.
Güzel gidiyor. Bir sürü, yani yoğun gidiyor. Bir sürü proje var şimdi önümüzde. Açıkçası yani sahneye çıkınca insanlar rockstar olduğumu düşünüyor ama onun haricinde ben sürekli böyle kendimi şey gibi, amele gibi hissediyorum. Çok fazla iş yükü var. <laughs> O yüzden bilmiyorum, hani sadece sahnede rockstar hissediyorum açıkçası.
Onun dışında koşturmacaya devam.
Evet, amelelik.
Yani ilk sorum aslında şeyle ilgili olacak. Ben internette baktığımda senin bir tenis antrenörlüğü diye bir kimliğin var.
Şöyle, beden eğitimi mezunuyum ben, Besyo mezunuyum.
Hı hı.
Antrenörlük okudum. Orada da uzmanlığım tenisti.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla evet, tenis antrenörlüğü ama e, tenis antrenörlüğü yapmadım.
Yaptın mı? Bir süre. Hı hı.
Yıllarca e, kuvvet kondisyon koçluğu yap, yaptım.
Hı.
Onun dışında işte kı- üniversitenin ilk yılları kısa bir dönem işte herkesin gittiği spor salonlarında kısa bir dönem çalıştım. İşte hocam bu göbek nasıl gidecek dedikleri hoca bendim yani. Sonra ama işte evet, müzik profesyonel olarak hayatıma dahil olunca o mesleği rafa kaldırdım ama aslında o da çok sevdiğim bir meslekti.
Personel trainer. Hı hı.
Kendim de bizzat şu an hala yani bu rock'n'roll hayatla tezat olsa da zor olsa da olabildiğince antrenman yapmaya çalışıyorum yani.
Yani peki hiç böyle o sektörden bu sektöre geçerken böyle bir hiç tereddütlerin oldu mu? Nasıl gelişti o sektöre?
Yok, ben öyle uzun uzun hesaplar yapan adamlardan değilim yani, böyle bodoslama giriyorum. Eğer beklenmedik bir şey olursa ya da iyi gitmezse de sonra duruma göre yeni bir çözüm yolu bulurum nasıl olsa diye.
Hı hı.
Ee, çok böyle detaylıca böyle aman nasıl olacak falan filan diye strese girip şey yapmam. Direkt bodoslama dalıyorum yani.
Daha böyle hani planlıdan çok hani bunu da deneyeyim deyip hemen giriyorsun o zaman işin içine.
Evet, yani orada bir his durumu, güdüsel davranıyorum açıkçası. Yani ben bunu yapmak istiyorum. Evet istiyorum. O zaman tamam, deneyelim bakalım. Olmazsa zaten bir çözüm bulurum muhakkak.
Şarkıların peki hiç böyle bir hikayeden temel alarak mı yazıyorsun genelde?
Ya değişiyor.
Nelerden ilham alıyorsun?
Bazen Öyle oluyor. Bazen küçük bir cümleden ben bambaşka hayal dünyasını devreye sokup devamını getiriyorum.
Hı hı.
Açıkçası bilmiyorum yani hani bence çoğu zaman şarkı yazarken bilinçaltı devreye giriyor. Yani aslında benim bile fark etmediğim bir takım duygular bence su yüzüne çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü yıllar sonra mesela şey diyebiliyorum. Aa, bu beni ne kadar anlatıyormuş diyorum.
Hımm.
Meğersem aslında o benim henüz farkında olmadığım bilinçaltımdan gelen bazı düşünceler, duygu durumları vesaire.
Yani aslında yazdıktan sonra fark ediyorsun yani seni anlatanları.
Tabii tabii. Hatta bazen fark etmiyor, bazen yıllar sonra. Bir kere sahnede böyle bir aydınlanma yaşamıştım çünkü. Çalıp söylerken aa ne kadar beni anlatıyor falan.
Ben bunu
Yıllar olmuş. Kaç kere işte stüdyoda çalınmış, dinlenmiş, işte her sahnede çalınmış. Sonra ya onun bir farkındalık şeyi var yani.
Hı, sonradan o zaman dank ediyor gibi oluyor.
Hep sonradan gelir aklım başıma.
Peki, e, böyle <chuckles> Peki ilham aldığın kişiler var mı? Yani böyle dinleyip ondan sonra ne bileyim tarzını beğendiğin veyahut da ona doğru yöneldiğin ilk zamanlar için konuşuyorum.
Bence bunun olmadığı hiçbir müzisyen olamaz. Yani müzik böyle bir şey. E, Birisinden bir şeylerden etkilenip benzer bir şey yapmak istersin. O sende bir şeyler uyandırır.
Hı hı.
Sonra sen kendi yolunu bulursun. O ayrı bir şey ama ya hep böyle bir şey gibi, usta çırak ilişkisi gibi yani.
Hı hı.
Hani işte birileri de benden mesela feyz alıyor, sonra başka bir şey yapıyor gibi gibi. Dolayısıyla bir sürü müzisyen sanatçı var tabii ama benim daha böyle eski kahraman, yani altmışlar yetmişlerdeki insanlar daha çok etkilendiğim isimler.
Hımm. Mesela örnek verebileceğin isimler kimler oluyor?
Ya The Doors grubu mesela benim için hep number one'dır. En tepedeki gruptur.
Hı hı.
İşte Jim Morrison. E, bunu bütün her konuştuğum yerde ya da röportajlarda da söylüyorum zaten.
Hı hı.
Onun için benim kemik kitle için yeni bir bilgi yok maalesef. Ama öyle yani, o benim için değişmez.
O zaman zaten bunları bilenler için yeni nesilden kimleri dinleyip sevdiğinden bahsedelim.
Ee, yeni nesil yani Post Malone'un son albümü çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Çünkü bence o daha önceki işlerinde daha hip hop janrasından etkilendiği bir şeyler vardı. Şimdi biraz daha farklı bir şey denemiş bence.
Hı hı.
Biraz daha akustik gitarın, elektrik gitarın dahil olduğu, beat değil de davulu en azından çaldıkları falan böyle değişik bir şey denemiş bence.
Hı hı.
Güzel de olmuş. Onun için son dönem en çok onun yani en yeni, çünkü kaç birkaç ay oldu herhalde çıkalı albümü.
Hı hı.
Austin albümü. Onu bayağı dinliyorum. Bayağı da şarkı var içinde. Hepsi de güzel bence.
Peki, emm, hani, burası için temel alarak konuşsak mesela burada da çok fazla, hani, üçüncü nesil yeniler diye böyle çok fazla grup veyahut da solist olarak çıkanlar var. Onlardan böyle takip ettiğin oluyor mu?
Yani Öyle o anlamda takip ettiğim yok. Sadece işte daha yakın ilişkilerimizin olduğu isimler oluyor.
Hı.
İşte bu ara Mavi Gri ile bir araya geliyoruz çok. Onlar ne yapıyor diye ister istemez tabii bakıyoruz ediyoruz.
Hı hı. Bakıyorsun.
İşte ne bileyim Madrigal'de arkadaşlarımız var. Onların bir de aynı prodüktörle çalıştık son işleri. O yüzden Sabi Saltiel yine şovunu yapmış.
Hı.
Böyle yani.
Böyle düet yapmak istediğin bir isim var mı peki aklında?
Ya işte yakın zamanda <laughs> eğer becerebilirsek, hazırlayabilirsek Mavi Gri ile bir şey yapmayı düşünüyoruz.
Hemen açıklamışsın. <laughs> Hı.
Onun dışında bir birkaç bir şey de var ama şimdi daha çok belki de olmayacak. O yüzden şey yapmayayım.
Yani plan aşamasında.
Sonra D M'den abi bu ne oldu diye yazıyorlar. Şimdi netleşmedi bir şey.
Şu vardı, şu vardı, ne oldu, ne oldu?
Evet.
<laughs>
Şimdilik mavi gri diyelim o yüzden.
Tamam. Peki böyle sevmediğin isimler var mı sektör içerisinde?
Çok var.
Çok böyle hani tarzından uzak olan mesela.
Bayağı var evet. <laughs> Ya isim isim vermem tabii ki ama çok var.
Değil mi? Yani
Çünkü bu, bu çok da anlaşılabilirdir diye düşünüyorum. Yani ne bileyim beni tanımıyorsanız da açıp baktığınızda böyle üç beş tane şarkıma, ha bu adam tabii ki bunları sevmiyordur dersiniz siz de yani.
tarzın uzak oluyor vesaire.
Evet şu anda çünkü yani öyle bir şey var ki yani müzik daha çok aracı oluyor. Yani müzik yapılmak için yapılmıyor da işte X videosunu pushlamak için şöyle bir müzik altına iyi gidiyor bu aralar deyip altına öyle bir müzik yapıyorlar.
Hı hı. Hmm.
O işte şarkı single oluyor falan filan. Yani tabii ki sevmiyorum bir sürü ismi.
Yani senin evet şarkılarına kıyaslayınca sen daha çok bir şeyi anlatan tarzda şarkılar yapıyorsun.
Tabii ben storyteller tarafındayım zaten daha çok.
Hı hı.
Yani hani amacım zaten müzik yoluyla bir şey anlatmak. Ee, İlla birine bir şey anlatmak da değil. Kendimi anlatmak yani. Hani duvara, havaya, gökyüzüne, buluta da anlatmak olabilir.
Hı hı.
Birileri anlıyorsa o ayrı bir şey ama benim müzik yapma güdüm böyle gelişiyor zaten.
Hı hı.
Yani çıldıracak mıyım, müzik mi yapacağım? Yani müzik yapayım, rahatlayayım durumunda. Ya da işte adam kesmeyeyim, duygularımı oraya aktarayım gibi bir yerden müzik yaptığım için şu anki üretimler daha şey geliyor bana.
Hı hı. Yani tüm duygularını
Stratejik, yani meslek gibi.
anladım. Yani dinlensin.
Yani nasıl hani şu parayı değerlendirmek için dönerci açayım ya da işte taksi plakası satın alayım durumu gibi. Ya bu, bu ara bu soundlar güzel iş yapıyor, satıyor, para kazandırıyor.
Hı hı.
Ben böyle bir şey yapayım da iş yapalım falan. Yani benim güdüm olmadığı için haliyle sektörde de bu çok olduğu için şu anda tabii ki sevmiyorum hiçbirini yani.
Anladım. Ya ben şeyi de sormak istiyorum aslında sana. Senin bir ara bir Sefo ile hani minik bir atışman olmuştu sosyal medya üzerinden. Fevzi Kaan'ın onu sahneye çıkarmasının ardından. Hani birbirinize çok fazla hani söz söylediniz. Daha sonrasında hatta Fevzi Kaan'dan bile hani sana yanıt gelmişti o durumda. Hani o olayı anlatmanı istiyorum aslında. Hani senin aslında düşüncen neydi? Çünkü e, sosyal medyada şey olan bir taraf da vardı. Hani o aslında daha küçük çocuk ona niye tepki gösterdi gibi bir düşünce de oluştu.
Hı hı. Ha çocuğa mı niye tepki?
Evet evet. Yani o olayı anlatmanı isterim.
Yok orada çocuğa tepki göstermedim. Çocuk istediğini tabii ki yapabilir tüm çocuklar gibi ama profesyonel müzik sektöründeki bir ismin alıp onu seyircilerin önüne koyması
Hı hı.
Hı hı.
bana ilginç geldi. Aslında bununla ilgili şöyle bir pişmanlığım var. Yani bunu söylemiş olmakla ilgili. Sefo gibi bir isimle adımın yan yana gelmesinden nefret ediyorum yani. Sırf bunun için bile keşke söylemeseydim diyorum mesela şimdi.
Hı.
Bir yandan da ben zaten duyguların, düşüncelerini çok böyle saklamayıp her yerde dile getiren biri olduğum için o yüzden de Twitter'ımı kapattım zaten yani.
Hı hı.
Hani artık hani çünkü çok fazla konuşma, konuşulması gereken şey var. Bir yerden sonra yorucu oluyor.
Hepsine yetişemiyorsun.
Ee, bir de Twitter'da gittikçe şey gibi bir yer oldu. Yani daha karalama kampanyasının yürütüldüğü, linçleme kültürünün popüler olduğu ki çok normal yani şu anda bütün insanlarımızın stres ve ekonomik sebeplerden dolayı e, psikolojileri büyük oranda bozulduğu için orada da sağlıklı bir ortam yok.
Hı hı. Hı hı.
Okey dedim, o zaman ben de daha fazla burada kendimi hırpalamayayım. Twitter'ımı kapattım birkaç ay önce.
Yani uzaklaşmaya karar verdin onun gibi.
Evet.
Yani aslında buradaki durum
Çünkü sus, sussam olmuyor, konuşunca olmuyor yani.
yani sonu gelmeyecekti bu sefer gibi.
Evet.
Yani aslında oradaki senin tepkin hani yani şey değildi. Fevzi Kaan'a değildi. Daha çok Sefo'ya gibiydi yani.
Tabii ki.
Çünkü e, hatta o tartışma içerisinde işte o kek şarkısı diye bir durum da çıkmıştı. Aslında ben ona da değinmek istiyorum. Hani senin bir çocuğun aslında şiirini şarkılaştırdığın bir hani durum da var.
Evet ki bu arada telif hakları zaten çocuğa gidecek ki ailesine ben zaten işte kendisine hem güzel bir hatıra hem de işte atıyorum eğitim masrafları çıkacak belki falan gibi bir, bir, yan, bir yandan da böyle yapıcı bir tarafı olan bir yerden yaklaştım ben.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama işte onu da farklı yorumladılar ve yani şöyle, birileri artık şu ortamda sizi linçlemek, kötülemek istiyorsa bir noktadan muhakkak yakalar sizi ve kötüler.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla oradaki benim niyetim tabii ki çok başkaydı ama onu da farklı yorumlayanlar oldu. Şimdi hepsine de tek tek cevap veremeyiz yani.
Anladım. Yani ben burada sadece şeye değinmek istiyorum. Ben hani oradaki niyeti de anladığım için hani zaten bu konuyu açtım.
Hı hı.
Hani hani Fevzi Kaan yaşındaki bir çocuğa hani bir kötülük tarzı bir yorum yapmak istesen sen zaten bu yola hani eğilmezdin gibi.
Tabii.
Onun dışında bir de e, Ay Tenli Kadın'dan da bahsetmek istiyorum. O da çünkü sosyal medyada çok fazla nasıl diyeyim yani sevildi. Aynı zamanda şöyle bir şey de oldu. Sen üç yıl öncesinde belki daha fazla bile olabilir bu galiba o yaşanan olay. Hani birisi Ay Tenli, evet.
Sokak durumu.
Hı hı.
Ee, iki bin on dokuzdu o.
Aynen. Yani eski bir olay aslında ama oradan doğru gelen şey olayı oldu mesela. Hani birisi benim şarkımı söylesin de ben onu yakalayayım da video çekeyim gibi bir akım oldu. Bu akım hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, evet. Şöyle, o tabii ki çok doğal ve kendi haliyle organik bir şekilde o noktaya geldi ama ondan sonra sektörde böyle bir şey açıldı.
Hı hı.
Yani hani şarkımızı dijitalde Böyle bir senaryoyla P R'ını yapalım ve insanların ilgisini çekelim gibi bir yeni bir iş alanı açtık aslında insanlara bir nevi.
Hı hı. Evet, evet.
O yüzden keşke olmasa mıydı acaba? <laughs> Yani bilmiyorum.
Yani şey olayına kadar evrildi çünkü hani şarkısını söyletip de onu bulup da şey yapan, hani o tarzda kurgu videolara kadar evrildi.
Evet evet öyle kurgular da çok oldu. Bir kısım da her zamanki gibi o az önce anlattığım bu gerçek değil falan filan. Halbuki o zaman iki bin on dokuzda o videodan önce benim ke- kemik bir küçük bir kitlem vardı.
Hı hı.
Konserlerimize iki yüz üç yüz kişi falan geliyordu maksimum. O iki yüz üç yüz kişi de bizi çok memnun ediyordu yani mutlu ediyordu. Vay bayağı insan geldi falan diye. Dolayısıyla öyle bir durumda yani benim bunu kurgulamam zaten saçma sapan. Çünkü hani kim şey yapar Ufuk Beydemir'i, anladın mı?
Ya sen <chuckles>
Hani gideyim bunu çekeyim de Kenan Doğulu muyum ben yani? Hani
Yani sen kendi kitlene aslında hitap eden tatlı bir an yakalamışsın gibi oldu ama o yani bambaşka şeylere doğru evrildi dediğin gibi.
evet. Kitle bile değil ya. Aslında ben onu normal bizim müzik ekibimize, grubumuza attım.
Hmm.
Sonra onlar oğlum çok tatlı falan paylaş dediler. Böyle gelişti yani aslında.
İşte neye önce olacağını hiçbir fikrin olmadan.
Tabii.
<chuckles> Peki Ay Tenli Kadın'la aslında bir patlama da yaşamış oldun.
Aynen öyle.
Hani birden herkesin seni tanıdığı bir ortam oluştu. Bu tanınma hissi sana hani nasıl bir farkındalık getirdi mesela?
Ya tabii ki yaptığın iş, şimdi ben söz müziklerini kendi yazan birisi olarak bunun karşılığını gördüğüm zaman tabii ki memnun oluyorum ama o zamanlar bunu ilk defa yaşamış olduğum için biraz açıkçası panikledim sanırım.
Hı hı.
Yani hani bizim küçük kemik bir kitlemiz vardı.
Hı.
Ben bir de işte böyle sivri dilliyim, her yerde istediğim gibi davranıyorum falan filan.
Neyin ortasına düştük gibi.
O rahatlığım ve özgürlüğüm acaba kısıtlanıyor mu şimdi, ne oluyor falan filan. Bu, bu insanları ben tanımıyorum. Onlar beni aslında tanımıyor. Sadece oradaki sokak videosuyla geldiler şu an konserime falan.
Hı hı.
Orada bir biraz bir kaotik bir şey oldu kafamın içinde. Sonra zaten benim, e, yaptığım aykırı bazı paylaşımlarla onlar elendi. Sonra kemik kitlem yine <laughs> bana kaldı falan filan derken ama şimdi o şeye alıştım tabii.
<chuckles> Yine tekrardan sıfırdan oldu.
Yani o zaman o hem ilk defa yaşıyor olmanın hem işte daha genç olmanın, e, etkisiyle böyle bir kaos oluştu o dönem yani.
Hı hı. Ya o zamanki mesela hani şu anki kadar büyük linçler yemiş olsaydın hani belki daha sıkıntı olabilirdi gibi mi?
Yok, olmazdı. Demin de dedim ya hani ben dalarım sonra çözümüne bakarım. Olsaydı o zaman da ba- bir şekilde çözerdim. Şimdi de çözüyorum. Yarın başka bir şey olursa onu da çözerim. Evet yani bilmiyorum. Benim, benim çünkü kendimle ilgili bir durum bu. Yani o, o anlamda kendime karşı bir inancım var. Çözülür.
Bir de Ay Tenli Kadın demişken bu zaten çok soruluyordur ama hani eşin İpek ona mı yazdın diye bir
Eşin İpek olan.
İpek.
<laughs> Üç tane daha var.
<chuckles> Filiz.
<laughs>
<chuckles> Yani ona yazdığına dair hani çok fazla söylenti çıktı ama
Şimdi bu matematik olarak mümkün değil. Ben on yedi yaşında yazdım şarkıyı.
evet. Hı hı.
on yedi yaşındayken İpek benden dokuz yaş küçük. <laughs> Yani İlkokulda falan oluyor. Yani tanımıyorum da zaten. Bir de pedofili olmuş olmam gerekirdi o dönem. Yani öyle bir şey matematik olarak mümkün değil zaten.
Evet, yani internette böyle bir söylenti çıktı. Yani ben onu da açıklaman için bir yandan da soruyorum. Bir de yani aynı şekilde İpek'ten de efendim.
Yo yo. Bir de s- saçı sarı hani saçlarının rengi geceden.
Evet evet biliyorum. Orada sadece ay tenli kısmını almışlar gibi.
Evet.
<laughs> Yani İpek'ten bahsetmişken nasıl tanıştığınıza ben aslında değinmek istiyordum.
Şöyle pandemi dönemindeydi. İşte yeni yeni konserler başlıyordu. Böyle masalar mesafeli falan filan, ikişer metre falan öyle bir ütopik bir senaryo yaşamıştık ya.
Hı hı.
O konserlerden birine gelmişti. İşte ne öncesinde yazmıştı bana, işte arkalarda masa bulu biliyorum, işte önlerde olmaz mı falan.
<chuckles>
Ben ayarlarız ya falan filan deyip öne aldırdım onu. Sonra çıkışta teşekkür etmek için geldi. Öyle tanışmış olduk.
Hmm.
Sonra işte bir Kadıköy'de bir şeyler içelim falan filan. Öyle öyle.
Yani aslında ilk adım o zaman İpek'ten mi gelmiş diyebilirim.
Tabii tabii. Tabii. O gözüne kestirmiş.
<chuckles> Bir baktın Ay tenli sadece belirmiş. <chuckles>
Yani Ay Tenli benim için şey yani Ay Tenli Kadın, insanlar tabii haliyle o şarkıyı çok sevdiği için ve beni onunla tanıdığı için Ay Tenli Kadın'a yoruluyor her şey ama o benim için yani on yedi yaşında yazdığım onlarca şarkıdan bir tanesi.
Evet evet. Biri.
Yani benim için böyle özel bir, tamam benim için özelliği şu, işte ilk hit olan insanların beni tanıdığı şarkı falan filan ama hani öyle bir sapkınlığım yok yani Ay Tenli.
Yani anladım. Hı hı. Anladım.
Öyle bir noktada değiliz.
İpek hakkında şeyi de sormak istiyorum. Hani şimdi geçen sene evlendiniz, şimdi bir evlilik hayatınız var. Hani nasıl ilerliyor ilişkiniz? Yani anlaşamadığınız noktaları nasıl çözüyorsunuz?
Vallahi harika. Benim tartışmasız en çekişmesiz yaşadığım ilişki bu yaşadığım ilişki ve o yüzden hemen evlendim yani.
Hı hı.
Hani otuz yaşında şeyi fark ettim abi, ilişki bu da böyle de olabiliyormuş yani hani çünkü o zamana kadar şey sanıyordum böyle çatışmalar, kavgalar falan filan bunlar ilişkide olur, tuzu biberi falan.
Hmm.
Öyle bir şey yokmuş abi yani. İlişkide öyle bir zorunluluk yokmuş yani, onu anladım.
Hı, mis.
<laughs>
<chuckles> Peki sen şimdi şarkıcısın o...
Nişanı atacak şimdi.
Yok. <chuckles> Benim de şimdi öyle ilerliyor şimdi.
<laughs> Süper.
Şeyi soracaktım. Sen şarkıcısın, o oyuncu, o sana destek olabiliyor mu mesela? Senin hani yazdığın şarkılarda destek olabildiği kısımlar oluyor mu?
Oluyor çünkü şöyle, o müthiş bir e, durum bence. Çünkü Şimdi mesleki deformasyon yaşıyorum ben şimdi. İşte mixiyle ilgili prodüksiyon, oradaki o shaker oldu mu falan, o gitar, ikinci gitar öyle, bas o mu falan filan derken böyle bir sürü bir şeyin içindeyim.
Hı hı.
O mesela dinleyici olarak her şeyin dışında, hayatım sen neden bahsediyorsun ya, ben onların hiçbirini duymuyorum diyor. O sadece dinleyici olarak işte hissi ne, hissettirdiği ne, vokal ne anlatıyor, işte vokal nasıl duyuluyor.
Hı hı.
O sadece on, ona fokus olduğu için sadece onunla ilgili bir yorum yapıyor.
Hı.
O da beni ha falan diye uyandırıyor aslında. Güzel bir.
Evet, sen detaylarda kaybolurken aslında seni oradan çekip kurtarmış oluyor bir yandan.
Evet evet. Evet, bir de ben müthiş detaycı olduğum için boğulurken o hop diye çekiyor, ya öyle bir dünyada değiliz hayatım diyor. O çok güzel. O yüzden de sürekli fikir e, danışıyorum.
Peki e, normalde kıskanç biri misin mesela?
Ya ben öyle aşırı kıskanç bir tip değilim yani, hani İpek de değil.
Hı hı.
Yani ikimiz de daha şöyle tipleriz. Evet, kıskançlık tabii ki oluyor ama şey daha böyle tabii tabii böyle daha kendi içinde yaşarsın ve hayatı zorlaştırmazsın falan.
Hı hı. Birbirinize zehir etmeden gibi. Hı hı.
O da zaten normaldir, sağlıklı falandır ya.
Hı hı.
Daha öyle bir yerdeyiz ikimiz de, o yüzden.
Ya bunu şeyden sebep sordum. Mesela kimisi hani oyuncu birisiyle ilişki sürdürmek anlamında çok zorlanıyor o konularda ki hani İpek de yani so- şey için bak diyorum hani genel haberler.
Öyle mi? Kim o? <laughs> Genel.
<laughs> Yani İpek de oyunculuk anlamında ilerlediği için hani bu durumda hiç çatıştığınız ettiğiniz oluyor mu?
Evet. Ya ben biraz onların açıkçası şey olduğunu düşünüyorum.
Bahane arıyorlar gibi.
Medyatik şeyler olduğunu, yani magazin malzemeleri olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Yani öyle olsa çünkü zaten birlikte olmaz falan. Çünkü yani saçma değil mi?
Hı hı.
Şimdi oyuncu olduğunu biliyorsun, oyuncu birisiyle berabersin, o zaman hani ne alaka şimdi falan.
Yani doğru. Ee, gelecekteki projelerine de değinmek istiyorum. Sen az önce zaten bir tık hani bahsettin ama yine bir single parça mı geliyor?
Hmm.
Hani düet zaten olacağını söylemiştin yoksa
Şimdi şöyle, yirmi Ekim'de bir e, single e, yayınlıyoruz öncelikle.
Hı hı.
E, bunun adı Aşk ismi. Açıkçası ben bayağı iyi bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Kitlemin de uzun zamandır benden duymak istediği tarzda bir şey olduğunu hissediyorum bir yandan. O yüzden onunla ilgili ekstra bir heyecanlıyım. Onu yayınladıktan sonra dediğim gibi o düet e, ne zamana yetişir bilemiyorum.
Evet.
E, bir düet durumu olacak. Fakat iki bin yirmi dörtün başlarında, yani Şubat gibi falandı, bu single'ları bir araya getirdiğim, artı üstüne dört beş tane de yeni şarkı e, eklediğim bir full albüm yayınlayacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, onun da e, çalışmaları devam ediyor şu an. Kayıtları, kayıt sürecindeyim şu an aslında bir yandan.
Yani seni dinleyenler, senin dinleyicilerin şu an parti yapıyor.
Evet, güzel şeyler gelecek.
<laughs> Peş peşe güzel şeyler geliyor.
Evet.
Ee, onun dışında bir de son olarak hazır zaten dinleyicilerinden de bahsetmişken son olarak kendi kamerana bakıp sevenlerine bir mesaj bırakmanı isteyeceğim senden.
Arkadaşlar, Instagram'da biliyorsunuz benim, e, kurduğum bir kanal var, Lak Lak Tayfa diye. Bu kemik kitleye sesleniyorum. Onlar oraya daha çok adapte olsunlar. Orada e, daha büyük geyikler çevirmeyi istiyorum çünkü. Öyle kulağınıza küpe olsun. Bir de orada biz böyle güzel oradaki kitlemize özel jestler falan da yapmak istiyoruz. Böyle konserlerde vesaire vesaire.
Hmm.
O yüzden onu dikkate alsınlar.
Çok teşekkür ederim bu arada sorularımı cevapladığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bir de çok teşekkür ederim.
Güzel sorulardı.
<laughs> Bir kapanış alıyorum şimdi. Evet, bugünkü sorularımı yanıtlayan ve gerçekten samimiyetiyle hayran bırakan bir isim bizimleydi, Ufuk Beydemir.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim tekrardan geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bugünlük bir başkadan bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.